Alınması sizce de gerekli mi? Seçim tarihine ilişkin değerlendirmeleriniz neler olur? Neler olur? Ee, bir de Deva ve Gelecek Partilerinin liderleri kendileri AK Parti'deyken AK Parti'nin demokratik olduğunu fakat şimdi antidemokratik olduğuna dair söylemlerde bulunuyorlar. Bu konuda da değerlendirmelerinizi alabilir miyiz? Teşekkür ederim.
Evet. Değerli arkadaşlar, tabii bu e, seçim takvimiyle ilgili gündem, bizim irademiz seçimin on sekiz Haziran'da zamanında yapılması yönünde. Fakat on sekiz Haziran'la ilgili e, çıkabilecek bazı sıkıntılar, yani vatandaşlarımızın e, yurt içinde bir seyahat dönemi olması e, ve çeşitli şekillerde ülkemizde büyük hareketliliğin yaşandığı bir dönem olması sebebiyle bir değerlendirme yapılıyor. Bununla ilgili bu değerlendirmede net bir sonuca varırsak, tarih şudur şeklinde onu size açıklayacağım. Ama bu tabii ki bir erken seçim düzeyinde bir e, tarih değerlendirmesi olmayacak. Bu sadece on sekiz Haziran'da yapılmasının o sırada Türkiye içindeki işte yaz gelmiş, vatandaşlarımızın birçoğu bulundukları yerleri terk ediyorlar, Anadolu'nun çeşitli yerlerine gidiyorlar. Tarımla ilgili birçok konuyla ilgili bir takım e, tarihlere denk geliyor. O çerçevede bir değerlendirme yapılıyor. Yani bu değerlendirme de dediğim gibi bir erken seçim anlamına gelebilecek bir değerlendirme şeklinde değil, biraz daha, çok az daha e, tarihin geriye çekilmesiyle ilgili. Ama bununla ilgili olarak üst kurullarımızda verilmiş kesin bir karar yoktur. Kesin bir karar olduğu zaman ben sizinle paylaşacağım.